Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün Kia Gülal Otomotiv'deyiz. Şu güzelliği incelemek için geldik. Vallahi arkadaşlar Kia Gülal Otomotiv'e gerçekten burada sizin huzurunuza teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Neden diyecek olursanız ne zaman gelsem beni gayet sıcak karşılıyorlar. İlgileniyorlar sağ olsunlar. Kendilerine tekrar teşekkür ederim. Bugün EV6'yı incelemek için Kia'ya geldik. Şu anda burada bayide EV6'nın bütün donanım seçenekleri var. Yani Prestige'de var. Benim incelemek istediğim araba GT Line. GT Line'da var. Bir de şurada arkada arkadaşlar, şöyle biraz arkada kalmış ama mat gri rengiyle GT donanımda var. Ayrıca kaliperleri de böyle yeşil gibi görüyorum. Ona yakından bakarız. GT Line'ı incelemek istememin sebebi arkadaşlar genellikle orta paket arabaları incelemeyi daha mantıklı buluyorum. Hani en azından en baz donanımı olmasın, en dolusu da olmasın, ortası olsun. Çünkü genelde orta paketler daha çok tercih ediliyor diye düşünüyorum. O yüzden de şimdi beraber GT Line EV6'yı inceleyeceğiz. Fotoğraflarda, videolarda göründüğünden çok daha heybetli, çok daha kaslı, çok daha büyük gözüken bir araba. Yani boyutları itibariyle araba hem genişlik anlamında hem uzunluk anlamında böyle dolu dolu kaslı duran bir yapısı var. Ben bu arabanın tasarımına gerçekten çok fazla bayılıyorum. Kia'nın özellikle yeni dönemdeki tasarım dili bana çok fazla hitap ediyor arkadaşlar. EV6'nın da tasarımı gerçekten güzel. Hem dışarıda hem içeride, içeriği de göstereceğim size. Gerçekten farklı, kendine ait özgün detayları olan bir araba. Çok fazla mesela bu arabada keskin hatlar var. Aslında böyle daha farklı renklerle, mesela hemen şimdi o mat gri olanın yanına gidelim. Mat gri'de hatlar çok daha fazla belli oluyor. Görüyor musunuz? Girintiler, çıkıntılar, keskinlikler çok daha fazla belli oluyor. Aslında bu tarzda çok fazla detaya sahip olan arabalarda biraz daha koyu renkler dışında daha açık renkleri tercih etmek daha doğru olabilir. Kaliperler güzelmiş bu arada. Bunun yanına geleceğiz arkadaşlar. Koltukları falan size göstereceğim. GT Line'ımızın yanına dönelim. Bu arada arkadaşlar beni ilk defa görüyorsanız normalde bu tarzda bayi çekimlerinden ziyade arabanın sürüşe dair neler hissettirdiğini anlatarak video çekiyorum. Nadiren de olsa böyle bayilerde video çekiyorum. O yüzden abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresimi de yukarıya yazdım. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Neler yaptığımı, gün içerisinde neler yaşadığımı <laughs> görmek istiyorsanız başıma saçma sapan şeyler geliyor bu aralar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Jantlarımız 20 inç. Şimdi Prestige'de jantlar 19, GT Line'da 20, GT'de 21 diye biliyorum. Ona bir bakarız. Arabayı arkadan şöyle bir göstereyim size. Bu arada arabanın yanına yaklaşınca gördüğünüz gibi kapılarını kendiliğinden açtı. Kapılar açıldığı zaman böyle dışarıya çıkıp içeriye giriyor. Aynaları falan açılıyor. Şöyle arkadan göstereyim. Hatta arabayı açayım bakayım farları yanacak mı? Anahtarımız bu şekilde. Şuradaki tuşlardan arkadaşlar arabayı park halindeyken ileri geri oynatabiliyorsunuz. Yani diyelim ki sıkışık bir yere arabayı park ettiniz. Şöyle açalım. Şu anda bir yandan da arabayı inceliyorlar ama tabii rahatsızlık da vermek istemiyorum kendilerine. Diyelim ki arkadaşlar arabayı sıkışık bir yere park ettiniz. Arabadan inmek ya da binmek sizin için zor. Arabanın arkası ne kadar genişmiş ya.
Arabadan inmek ya da binmekte zorlanıyorsanız buradaki anahtardan arabayı ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Yani siz arabadan inip park yerine sokabilirsiniz ya da park yerinden çıkartırken arabayı ayağınıza kadar getirebilirsiniz. Çok güzel bir özellik. Gitgide teknoloji çok farklı yerlere gelmeye başladı. Bundan 7-8 sene sonra, 10 sene sonra nasıl şeylerle karşılaşacağız inanın ben bile tahmin edemiyorum. Arabanın arkasına bayıldım arkadaşlar. Şöyle yandan baktığımızda bakın yukarıda şöyle bir spoilerımız var. Ya çok sportif gözüküyor, çok kaslı gözüküyor. Tasarım muazzam. Arka far tasarımı çok güzel. Ya böyle çok övüyormuşum gibi geliyor ama gerçekten içimden gelenleri söylüyorum. Normalde beni bilenler bilir. Artısını, eksisini, her şeyi dobra dobra söylerim. Arabanın tasarımına yapacağım en ufak bir eleştiri yok. Keşke şu şöyle olsaymış demedim. Ha, şunu söyleyebilirim. İlla bir noktayı eleştir diyorsanız mesela arka cam şu an bana çok küçük geldi tasarım formundan dolayı. İçeride belki biraz bir basıklık yaratabilir. Ona da içeriye geçtiğimiz zaman bakarız. Bagajını açalım. Elektrikli bagajımız tabii ki var. Araba elektrikli, <laughs> bagaj elektrikli olmasa olmazdı. Arkada böyle 490 litre diye hatırlıyorum. 490 litrelik güzel bir bagajımız var. Kaputunu da açıp zaten gösteririz. Burada arabayı şarj edebilmemize yarayan kablomuz var. Burada da böyle bir kapak var ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Bagajımız bu şekilde. Oldukça yeterli bir bagajı var. Bagajı şöyle kapatalım. Kapatırken de dıt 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 diye uyarı veriyor. Sinyalleri buraya koymaları çok güzel olmuş. Bir de bu arka farlar yandığı zaman komple yanıyor. Ona da içeriye geçtiğimiz zaman bakarız. Arabanın her yerinde kendine özgün detaylar var arkadaşlar. Aslında bu arabayı özel kılan noktalardan bir tanesi de bu. Arabanın çoğu yerinde kendine has detaylar var. Yani şu aynanın kapağında bile şuradaki detay EV6'ya özel. Yani başka bir Kia modelinde böyle bir şey var mı? Benim aklıma gelmiyor. Zaten bütün Kia modelleri şu anda burada. Hiçbirinde böyle bir ayna yok. Yani EV6'ya özel. Biliyorsunuz normalde şimdi otomobil sektörü artık çok fazla hızlı tüketim haline geldiği için aynı parçayı farklı modellere koyabiliyorlar. Çok da normal karşılıyorum ben bunu. Ama EV6'da öyle bir durum yok. Farlarımız adaptif ve LED arkadaşlar. Gayet güzel farları var. Kameramız var. İçeriye geçmeden bir arka koltuğuna oturalım ama. Bir de koltuğu şöyle aşağıya doğru basalım. Biliyorsunuz arkadaşlar ben birazcık geride ve koltuk en dipte kullanıyorum arabayı. Aynen şu an ben bu ayarda bu arabayı kullanırım ve oldukça rahat bir şekilde kullanırım. Benim boyum da bildiğiniz gibi 1.81 1.82. Şöyle arkaya geçelim. Bakalım 1.82 boyunda. Oha. Oha dedim. Biraz fazla tepki verdim ama bu ne ya? Arkadaşlar son zamanlarda gördüğüm en geniş arka diz mesafesi. Çok ciddi anlamda söylüyorum, şaka yapmıyorum. Hakikaten bayağı genişmiş ya. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Baksanıza şuraya. Ya burada bacak bacak üstüne atarım ben. Heh. Ya şöyle bacak bacak üstüne atarak istediğiniz yere gidebilirsiniz ki hakikaten şu anda ben bir tık yani geride benim koltuğum. Hani 1.70 birisi kullansa burada ayaklarını öne bile uzatırsın. Koltukların kalitesi falan güzel, delikli deri. Arka tarafta hiç şaft tüneli yok. Çünkü şimdi araba elektrikli olduğu için platformu bu arabanın altı böyle dümdüz geliyor. Dolayısıyla arkası da böyle dümdüz. Yani halı gibi baksanıza.
Hiçbir çıkıntı yok arkada. O yüzden de arka taraftaki yaşam alanını bayağı rahatlatıyor. Şöyle şöyle ışıklarımız var. Yakalım. Işıklarımız LED yanıyor gördüğünüz gibi. Evet, arka camlar biraz küçük. Dışarıdan söylediğim şey içeride de hissediliyor. Ama arabanın içi yatay formda gelen tavana rağmen diz genişliğiyle şuradaki böyle bir ferahlıkla falan arabanın içinde klostrofobik hissetmiyorsunuz. Yani ben kendimi hiç klostrofobik hissetmedim. Camlar içeriden böyle bir tık dar gözükmesine rağmen kendimi klostrofobik hissetmedim. Bu gayet güzel. Kapıların şurasındaki detaylar da güzelmiş bu arada. Burayı beyaz yapmışlar. Kapıların içleri kaplı. Aynı zamanda burada koltuk ısıtmanın tuşu var. Ama burada bir şey Type-C mi? Aa, evet. Diyecektim ki buraya bir Type-C falan alışmışız ya hep buraya. Koymamışlar diyecektim. Günahlarını almışım. Buraya koltukların kenarlarına koymuşlar arkadaşlar Type-C girişi. Şarj için. Vay be. Havalandırma menfezlerini de buraya koymuşlar. Güzel. Yani düşünülmüşlük var. Ayrıca şurada hemen şu detayı da göstereyim. Meridian Surround ses sistemimiz var arkadaşlar. O da gayet güzel bir donanım. Kapı gayet güzel açılıp kapanıyor. Çok tok bir şekilde açılıp kapanıyor. Şimdi arkadaşlar sürüş mahalline doğru bir geçelim bakalım. Kapı gerçekten güzel açılıp kapanıyor bu arada bakın. Aa, bak kapıyı açtım, koltuğu geri aldı. Şaşırılacak bir şey değil. Premium arabaların çoğunda bu var. Kapattığımızda ileri alıyor mu? Evet, kapattığımızda ileri alıyor. Bak şunu güzel yapmışlar. Şimdi evet, arabada ekran var, gayet güzel, dokunmatik falan ama şu ses açma kısmı tuşları var ya, ben onları hep böyle mekanik olsun istiyorum. Bu arabada da mekanik olması çok hoşuma gitti. İnsan istiyor çünkü şöyle bir çevireyim de sesi kısayım istiyor. Bu arabada o var arkadaşlar. Ben arabanın iç mekanını sevdim arkadaşlar. Direksiyon biraz enteresan gelebilir. Hani altı altı böyle bir dar, kesik. Biraz tuhaf gelebilir. İçerideki tasarım da güzel. Kokpitte böyle genellikle sizi bir sarıp sarmalayan bir hava var. Yani bakın böyle geliyor. Şu ekran böyle hafiften bir kavisli bir şekilde geliyor. Size doğru dönük. Oldukça güzel, keyifli duruyor arkadaşlar. Ekranlarını da göstereyim size. Ekrana gelelim. Ana sayfaya gelelim. Klimaya gelelim. Bakın şu an ilk defa bu ekranı kullanıyorum ve takır takır buluyorum arkadaşlar her şeyi. Off'a gelelim. Kullanması aşırı kolay. Bir arabaya bindiğinizde içgüdüsel olarak yaptığınız şeylerin doğru çıkıyorsa eğer o arabanın arkadaşlar ayarları gayet güzel konfigüre edilmiş demektir. Bu arabada da o var. Klimayı anında buldum ve kapattım. Bu güzel. Ayrıca şuradan da direkt klima ayarlarına geçebiliyorsunuz bu arada alt tarafta. Mesela bakın şurası da boş. Buranın boş olması insan ilk başta bir yadırgıyor ama o da mesela ferahlık katıyor içeriye. Kol dayamanın içi oldukça geniş. Ama üstü biraz sert. Bir de sanki buraya böyle bir tam oturmuyor gibi.
Aynen bak. Şöyle oluyor. Hani bir şey yok. Bir klipsi yok. Böyle oturtup da çıt diye yerine oturmuyor. Hafif havada kalıyor. Çok büyük bir problem mi? Değil. Ama biraz daha yumuşak ve klipsli yapsalarmış fena olmazmış. Burada arkadaşlar kablosuz şarjımız var. Kablosuz şarjda bir detay vereyim size. Bakın burada havalandırma delikleri koymuşlar mesela. Direkt dikkatimi çekti. Bu önemli. Niye önemli? Telefon ısınabiliyor arkadaşlar. Kablosuz şarjı koyduğunuzda telefon ısınabiliyor. Havalandırma delikleri koymaları mantıklı olmuş. Şurada kameralarımız var. Kameraları açtığımız zaman 360 bir şekilde arabayı görebiliyoruz. Ha bir de şöyle bir detay vereyim. Mesela bunu Sportage'da da görmüştük. Giderken oluyordu galiba bu. Böyle sinyal verdiğinizde sağ ve solda burada kameralar açılıyor. Gerçekten güzel bir özellik. Şunu alalım bakalım. Çok güzel bir animasyonla dönmedi mi? Bak şimdi. Evet, gayet güzel bir animasyonla döndü. Ya şu olayı, şu 360 olayını gerçekten çok seviyorum. Ambiyans aydınlatmalarımız çok güzel. Bir de bu ambiyans aydınlatmaları istediğiniz renkte ayarlayabiliyorsunuz. Yani sonsuz seçenekte renk seçeneği var diye biliyorum. O da oldukça güzel. Vites böyle yuvarlak. Buradan P'ye bastığınızda P'ye alıyorsunuz. R, N, D şeklinde çevirerek ilerletiyorsunuz. Koltuk ısıtması, koltuk soğutması, direksiyon ısıtması. Yani araba donanım anlamında arabada yok yok gibi bir şey arkadaşlar. Gerçekten güzel. Burası yani böyle plastik mi, işte kauçuk mu, yani malzemenin ne olduğunu tam çözemedim ama kesinlikle kötü hissettirmiyor. Yani kesinlikle kalitesiz hissettirmiyor, öyle söyleyeyim. Ne olduğunu çözemedim ama kaliteli hissettiren bir malzeme. Desenleri falan da güzel. Ben EV6'yı bu kadar seveceğimi de düşünmüyordum ama araba gerçekten beni etkiledi. Gayet hoş yani, hoşuma gitti. Şu mesela araba genellikle içeride bir siyah hava hakim arabanın içinde. Ama buradaki bu beyaz detaylarla falan güzel bir kontrast da oluşturmuşlar. Alttan da mavi mavi ışıklarımız gözüküyor. Arabayı sevdim ya arkadaşlar. Şu ekranlar arasında birazcık gezelim mi? Mesela şöyle ne yapabiliriz? Drive modlarına basabiliriz. Mesela Sport'a aldığımda burada ekran kırmızı oldu. Eco'ya aldığımda değişti. Normale aldığımda böyle 234 kilometre range gösteriyor. Şu anda %52 şarjımız var. Sport'a aldığımızda 226'ya düştü mesela. Eco'ya aldığımızda 241'e çıktı. Yani öngörülerde bulunuyor. Kamera burada böyle açık kaldı. Fren modu normal. Ha, bu şeyi ayarlıyor. Sportif sürüş için optimize edilmiş dinamik frenleme tepkisi. Çoğu şeyin ayarının olması güzel. Yani bu oyuncakları olan bir araba. Yani teknolojiyi gerçekten seven birisiyseniz bu sizi gerçekten mutlu eder. Mesela burada motor sesi var. Buradan arabanın istediğiniz tarzda, artık sizin hangisi size uygunsa o tarzda sürerken içeriye bir elektrik sesi mi veriyor diyeyim. Ona benzer bir ses veriyor. Böyle Tarzında. İnşallah taklidi güzel yapabilmişimdir. Duruma göre farklı sesler veriyor. Head-up display var arkadaşlar. Head-up display de aslında başüstü gösterge diyebiliriz. Buradan ön cama kaç kilometre hızla gittiğinizi vesaire. Mesela hatta ben şu anda görüyorum. Mesela 0 kilometre yazıyor. Siz kamerada şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama oldukça güzel bir şekilde yansıtıyor. Direkt yola yansıtıyor. Bir de mesela bu yola yansıtıyor ya, kamerada gözükmüyor mu bilmiyorum ama galiba gözüküyor. Yolda ya da navigasyonda nereye dönmeniz gerektiğini falan gösteriyor. Şöyle sağ sinyal verelim. Aynen bak, arabayı çalıştırdım şu anda. Sağ sinyal verdiğimde sağda solda gördüğünüz gibi kameralar açılıyor arkadaşlar. Gösterge paneline gelelim. Ya ben bu arabayla sabaha kadar oynayabilirim, size öyle söyleyeyim. Yani arkadaşlar bu ekranlardan çoğu şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Arabayı çalışır vaziyette bırakmak istemiyorum. Birisi birisi biner içeriye. Elektrikli araba bir de anlamazlar, basar gaza gider. Şimdi şöyle arabayı bir stop edelim. Dışarıya çıkalım. Bir de ben size dışarıdan detaylarını göstereyim arkadaşlar arabanın. Bakın arkadaşlar, şimdi stopları yaktım. Gördüğünüz gibi bu şekilde birleşik bir şekilde geliyor. Dümdüz bir şekilde geliyor. İşte bunlar güzel gözüküyor. Bir de şöyle öne doğru geçelim. Kendimi otomobil gazetecisi gibi hissediyorum ya böyle geldiğim zaman. Ama hiç alakam yok, biliyorsunuz benim tarzımı. Şimdi araba hakkında birazcık özet geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim şarj konusuna. Biliyorsunuz iki tip şarj tipi var. Birisi AC, birisi DC. Yani AC şarjla 11 kW'la 7,5 saatte şarj oluyor. DC 350'ye kadar destekliyor ama genellikle 50 kW oluyor. 50 kW'da ortalama 73 dakika, yani ortalama 1,5 saate yakın bir sürede arabayı istenilen şarj düzeyine getirebiliyor. Sakin kullanımda şehir içinde 500 kilometreye yakın, 500 kilometre civarında menzil elde edebilenler varmış ama oldukça sakin ve trafik koşullarında kullanmanız lazım. Bildiğiniz gibi elektrikli arabalar uzun yolda ya da işte yüksek süratlerde, anlık ivmelenmelerde falan çok fazla menzili aşağıya çekiyorlar. Otobanda 100, 110, 120 bandında bir yere gitmeye eğer kalkarsanız menzil 400 kilometreye kadar düşecektir. Ama olur da arkadaşlar ben basa basa gideceğim, hızlı bir şekilde 180-190 gideceğim derseniz de 200-250 kilometre falan bir menzil sunar ki bu arabanın da bu arada limitörü var. Yani 190 kilometre civarından daha fazla yukarıya gitmiyor. Bence bu bir eksi. Tamam, güvenlik anlamında ya da işte şarj tüketimi anlamında mantıklı olabilir ama gitmek isteyen de bence gitmeli yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Prestige dedik, GT Line dedik ve GT donanım seçenekleri var dedik. Prestige'de 229 beygir, sıfırdan 100 hızlanması 7.3 saniye. Şu anda baktığımız araba işte 4x4, yani iki tane elektrik motoru var. GT Line donanım ve araba 325 beygir arkadaşlar. 0-100'de 5.2 saniye. GT'si de yine 4x4 585 beygir, 3.5 saniye 0-100'ü var. Elektrikli araba konusunda insanların aklına genellikle Tesla geliyor son dönemlerde. Doğru. Şimdi bu arada bu iki araba birbiriyle karşılaştırabilecek tipte arabalar değil. İkisinin de karakteri, ikisinin de hitap ettiği müşteri kitlesi bence biraz farklı. Ama ortak noktaları elektrikli araba olmaları. Hangisini tercih edersin derseniz Ya diyorum ya, çok fazla kişisel tercihler burada işin içine giriyor. Ama ev6 gerçekten güzel bir araba. Tesla'ya göre çok daha fazla detayı olan, özellikle tasarım anlamında mesela bana çok daha fazla hitap ediyor tasarım anlamında. Tesla'nın tasarımı oldukça sade vesaire, hem içeride hem dışarıda çok sade. Ama EV6'da gördüğünüz gibi hem içeride hem dışarıda çok fazla detay var. Öyle söyleyeyim. Ama diyorum ya, bunlar tamamen tercih meselesi. Şu anda Kia'da 50 bin lira kampanyası varmış duyduğuma göre. Zaten internet sitesinde de 50 bin lira kampanya diye fiyat listesine girdiğinizde gözüküyor arkadaşlar. Tesla'da fiyat olarak biraz daha uygun. Karşılaştırmak çok doğru değil ama açıkçası ben size bırakıyorum. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videodan böyleydi. Elimden geldiğince bayi ortamında, showroom'da size EV6'yı anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.